Olaylar oluyor mu?
Bazen oluyor evet.
Ama lütfen karışmayın, olur mu?
Hı hı.
Çünkü aileleriniz ne kadar perişan oluyor arkanızdan.
Evet.
Mümkünse kaçın onları gördüğünüzde.
Hı hı.
Delikanlı diyor ki içinden ama biz bu nasihatları çok duyuyoruz.
Yok, o çok zeki bir çocuk.
<laughs>
Senin matematiğin mi iyi?
Evet, bizim ikimizin de matematiği.
Yüz. Yüz aldık.
Belli oluyor.
Aferin size.
Aferin size.
Hadi bakalım.
Ben doksan beş aldım.
Hadi
Bu doksan beş ben yüz.
olsun.
Hı hı.
Olsun.
İyi günler. Ne yalan attık amına koyayım.
Bunu yedi B grubuna da açacağım.
Hadi siktirin gidin amına koyayım. Ah, moruk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu asansöründeyiz. Bir tane asansörün kilitli kapısı var arkadaşlar. Şimdi ona binmeye geldik. Ona binip kilitli kapısına bakacağız arkadaşlar. Ay.
Anayın ama. Abi orada.
Gördün mü?
Yok.
Gel, gel.
İşte işte. Hayır hayır. Gel gel. Direkt basarız basarız. Bir aşağı kata inelim.
Oğlum nasıl yukarı çıkacağız?
Şu yandan. Gel.
Arkadaşlar hiç kapısı açılmıyor gördüğünüz gibi. Ama hiç açılmıyor böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle.
Bilmiyoruz ne yapacağız. Yavaş yavaş. Bir yukarıya.
Çok deliyiz, çok manyağız.
Manyağız.
Aa, mühürlenmiş.
Bir tane abi de çatıyı koruyor. Düz bir biz dün oradan ee, Kayra çatıdan çatıya atlayacaktı. Oğlum gelsene. Aa doğru lan. Gel gel. Şimdi bu arkadaşla Egemen'imle yukarıda kilitli kapının olduğu yere gideceğiz.
Bak gel. Asansörümüz geldi. Ve yedinci kata gidiyoruz arkadaşlar. Kapalı yere gidiyoruz.
Bakın şöyle kilitli kapı.
Üşüyoruz. Basılı arkadaşlar, biz bastık buna. Korkuyoruz arkadaşlar. Nasıl bir şey? Anlamadık.
Ananı oğlum. Bu ses ne lan?
Lan. Tamam abi.
Tamam abi.
Bakın açılmıyor arkadaşlar.
Bekleyin. Açılmıyor.
Tamam abi.
Arkadaşlar abi de bizi s**ti.
Abi bizi öldürecek arkadaşlar.
Ananı. Oğlum biz oğlum kendimiz inerdik, neden bunu yaptın?
Ne bileyim ben ama koyayım ya. Bilmiyorum.
Kanka çok sallanıyor amına koyayım bu.
Sallanmıyor.
Oğlum sesi duymuyorsunuz mu? Bak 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 sese bak.
B'ye indik ha.
İniyoruz. İn, aç.
Bodrum'a indik acaba. Anan. Bodrum'u kırıyorduk. iki yüz kırk seksen kilo mu? Onun öbüründe bin kilo yazıyor. Bunda neden bu kadar az? Evet arkadaşlar. Abi de kızdı. Buradan direkt sıvışmak zorundayız. Değil mi Egemen? Bilmez yani, sıvışmaya da biliriz.
Ben bir tuvalete gideyim.
yedi B grubuna selamlar. Selam çak lan.
Selam.
Ha.